Sevgili dostlar merhaba. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayım. Neden mi hemen açıklayayım. Geçen videomda kahveyle ilgili güzel bir anı anlatmıştım sizlere. Bunun üzerine bir arkadaşım aradı. Sevinç, hikayen çok güzeldi ama dedi sen çok güzel de fal bakıyorsun. Gelecek videonda fal bakmayı bir denesene dedi. İnanın hiç aklıma gelmemişti. Ama çok iyi bir fikir dedim, bir deneyeyim dedim ve bugün sizin için size özel fal bakmaya karar verdim. Çok şanslısınız. Bakalım beğenecek misiniz? Eğer beğenirseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Evet, fincanımızı açıyoruz. Hemen size de içini göstermek istedim. Şöyle bakarsanız gayet çok şey var. Bakalım hemen değerlendirmesine geçelim. Dibine baktığımda çok güzel sıkıntılarınızı bir tarafa koymuşsunuz. Sizin sıkıntılarınızın çoğu dil yarası. İnsanlar size bazı şeyler söylemiş ve siz o kadar çok biriktirmişsiniz ki bunları. Sanki böyle kilolu bir kadın, kocaman bir kadın gelmiş sizin kalbinize oturmuş gibi. Bu dil yaraları size oldukça ağır geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla da bunları siz böyle kalbinizin bir kenarına saklamışsınız. Orada duruyorlar. Diğer tarafına baktığımda maşallah çok güçlü bir dönemdesiniz. Çünkü kartal görüyorum. Kartal böyle bir ağaca konmuş, bir sıkıntılarınızı bir kanadının altına koymuş, diğer sıkıntıları diğer kanadının altına koymuş ve ihtişamla duruyor. Sanki herkese gücünüzü göstermek istiyorsunuz. Herkese çok güçlüyüm diyorsunuz. Gerçekten çok güçlü bir döneme giriyorsunuz. Sıkıntılarınız var ama siz bu sıkıntıların üstesinden gelebilecek güce erişmeye başlamışsınız ve bunu da insanlara göstermeye başlıyorsunuz. A harfi görüyorum. Çok güzel bir A harfi görüyorum. Bu A harfi size arkadaşınız olabilir. Onunla ilgili sanki bir şeyler yapacaksınız. Ortaklaşa bir şeyler yapacaksınız ve bu güzelliklere sebep olacak yaptığınız şey ne ise. O kadar güzel görüyorum ki sizin yüzünüzü bembeyaz, o kadar güzelsiniz ki siz bir şeyler için dua ediyorsunuz. O kadar çok dua ediyorsunuz ki sanıyorum bu dualarınız kabul oluyor arkadaşlar. Çünkü o kadar güzel yüz görüyorum ki böyle bembeyaz uzanmış ve o güzelliği hissedebiliyorum. Dualarınızın kabul olduğunu düşünüyorum. İnşallah doğrudur.
Evet, sanki bir tahta oturmuşsunuz, insanlara emir vereceksiniz. Dedim ya biraz önce güçlü bir dönemdesiniz, güçlü bir döneme giriyorsunuz diye ve bunu insanlara da gerçekten hissettiriyorsunuz. Tahta oturmuşsunuz, herkese bir şeyler söylüyorsunuz. İnsanlar da sanki böyle şaşkın şaşkın sizi izliyorlar. Söylediğinizi yapmaya çalışıyorlar. Gücünüzü gösterin, göstermeye devam edin. Birçok şeyin üstesinden böylelikle gelebileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, çok güzel bir kapınız var. Çok güzel bir kapınız var. Siz bu yola girmişsiniz ve bu kapıdan geçerseniz eğer o kadar güzelliklerle karşılaşacaksınız ki yaşantınızda yeni başlangıçlar, güzellikler oluşacak. Yalnız bu kapıdan geçmenizi engelleyen ve bu kapıya set kuran bir insan var. Böyle yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş örüyor bu seti ve sizin o kapıdan geçmenize engel olmaya çalışıyor. Ve çaktırmadan bunu yapıyor. Fakat siz sanki o engelleri böyle temizleye, temizleye, temizleye o yoldan geçmeye karar vermişsiniz. Çünkü o yolu geçerseniz arkasındaki güzellikleri görmeye başlamışsınız ve bunun için de çalışmalar yapıyorsunuz. Lütfen o kapıdan geçin arkadaşlar. O kapı size şans getirecek ve mutlaka geçmelisiniz. Her şeyi ipe asmışsınız sanki. Yani siz ne bileyim aileyle ilgili şeyleri bir çamaşır gibi düşünün, ipe asmışsınız. İşte işle ilgili şeyleri asmışsınız. Ne bileyim sıkıntılarınızı asmış. Her şeyi kategorileştirmiş ve her şeyi böyle tek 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 ipe asmış durumdasınız. Bir şey olunca onunla ilgili şeyi indiriyorsunuz, bakıyorsunuz. Ondan sonra tamam diyorsunuz, tekrar asıyorsunuz. Her şey sizde böyle kategorize edilmiş ve ayrılmış durumda. Bu da sizi daha rahatlatıyor. Güzel bir şey yapmışsınız bence. Sizi rahatlatan bir şey yapmışsınız. O anlamda da gayet gayet güzel. 7 rakamı gördüm. 7 rakamı ben ilahi olarak, ilahi güç olarak düşünüyorum ve dolayısıyla dualarınızın biraz önce de söylemiştim, kabul edildiğini düşünüyorum. Lütfen şu anda ne isterseniz, şanslı bir dönemdesiniz, ne istiyorsanız dualarınıza katın. Olmasını istediğiniz her şeyi katın ve dualarınızın kabul olduğu bir dönemdesiniz.
Hayatınızda bir insan var. Sanki böyle yalpalıyor. Hani kayak yapıyormuş gibi düşünün. Kayakta nasıl insan bazen yalpalar. Bu da hayat akışı içerisinde yalpalıyor. Bir takım sıkıntılar yaşıyor ve bu sıkıntılar içerisinde sizin ona destek vermeniz gerekecek. Bu arkadaşınızın gerçekten erkek bu. Evliyseniz eşiniz olabilir, eğer bekarsanız arkadaşınız olabilir, sevgiliniz olabilir. Bu hayat içerisinde bir takım yalpalamalar yapıyor ve şu anda sizin gerçekten desteğinize ihtiyacı olduğu bir dönem içerisindesiniz. Bir musluk görüyorum. Musluk ama böyle akmıyor, şarır şarır akar ya, musluk paradır biliyorsunuz. Bu musluk tap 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 şeklinde böyle yavaş yavaş damlıyor. Bu musluğun ucunda bir erkek var. Hani ailenin geçimini sağlayan, eğer bekarsanız babadır, eğer evliyseniz eştir. Bu musluğun kontrolü o kişide. Dolayısıyla akışı da onun performansına, onun isteğine bağlı. Performans arttırırsa, isteği olup da performansını arttırırsa sanki bu musluğun akışını birazcık daha hızlandırabilecek bir insan. Ama şu anda bu niyette değil, birazcık daha düşük performansta kalıyor bu kişi. Çevrenizde çok güzel insanlar var, çok güzel dostlar edinmişsiniz. Sizin yanınızda olup size destek olmaya çalışan ve sizi de gerçekten hayranlıkla izleyen insanlar bunlar. Çok şanslısınız. Hani bu insanlar hep sizin yanınızda olmaya çalışıyor. Özellikle bir tanesi var ki bunun isminde veya soy isminde S harfi olabilir. Bu size daha çok destek olmaya çalışıyor. 46 rakamı var. Bilemiyorum, 46 rakamı sizin uğurlu sayınız olabilir şu dönem içerisinde. Net bir şekilde 46 sayısını görüyorum. Sanki yaşantınızdan bir erkeği de uzaklaştıracaksınız gibi. Yani bu hayatınızdan çıkacak, bir takım sıkıntıları olan bir insan bu. Ve siz de artık tamam diyorsunuz, bu benim hayatımdan gitmesi gerektiği bir döneme girmiş diyorsunuz. Ama bu insan biraz düşünceli, çok da sizin yaşantınızdan gitmek ister gibi değil arkadaşlar. Evet, bir de demiştim şanslı bir dönemdesiniz. At nalı görüyorum. At nalı biliyorsunuz şanstır. Şu dönemde hem güçlüsünüz hem şanslısınız. Şu dönemde ne istiyorsanız tüm dileklerin olacağı bir dönemdesiniz. Gerçekten çok şanslısınız. Bu dönemi bence çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Oldukça güzel bir fal. Hemen tabağına bakalım. Şöyle akıttıktan sonra dilek tutun bakalım olacak mı? Uuu, Aktı. Orta hızda aktı. Dolayısıyla dileğiniz olacak ama biraz vadesi olacak. Vade olacak. Yani süresi var bunun. Evet, A harfini görüyorum. A harfi biraz önce de söylemiştim. Sizin yaşantınızda isminde soy isminde A olan birisi var. Bu sizin için değerli birisi. Bakınız burada da çok güçlü dönemde olduğunuzu destekliyor. Koltuğunuz görülüyor, bir prens, bir prenses gibi koltuğunuzda oturuyorsunuz ve etrafınıza hükmediyorsunuz. Çok şanslısınız ve o kadar mutlusunuz ki sanki böyle bir şeylerin koşuşturmacası içerisine giriyorsunuz. Bazı şeylerin farkındalığında olmanız çok hoşunuza gidiyor. Böyle bir huzur, bir mutluluk ama bir de böyle hareketlilik var hayatınızda. Bu hareketlilik de sizi çok mutlu ediyor. O kadar mutlusunuz ki isminde, soy isminde C harfi olan bir insandan haber geliyor. Kuşun ağzında sizi arıyor ve bir haber getiriyor. Bir çocuk görüyorum. Bu çocuk böyle ufak bir hastalık, bir sıkıntı geçirecek ama çok önemli değil. Bir de arkadaşlar anahtar görüyorum. Sanki araba anahtarı gibi geldi. Ya arabamı alıyorsunuz, arabanızı mı değiştiriyorsunuz? Ama böyle bir anahtar, sizin hayatınızda bir anahtar var. Anahtar girişi olacak. Sanki ben araba gibi gördüm, araba anahtarı gibi gördüm. İnşallah doğrudur gördüm. Bir de mantar görüyorum. Mantar hayattaki yeni başlangıçların göstergesidir. Çok güzel, bembeyaz. Dolayısıyla hayatınızda çok güzel başlangıçların olacağını düşünüyorum. Çok güzel bir fal diyorum. Şansınız bol olsun diyorum. Fala inanmayın, falsızlık kalmayın diliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz destek vermek için kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız çok sevinirim. Bu yönde mi devam edeyim, diğer yönde mi devam edeyim? Bu anlamda bana söyleyecekleriniz, yapacağınız yorumlar çok önemli olacak. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.